Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün siz... Lan niye gözükmüyor? Hello? Gözükmüyor. Arkadaşlar ışık vuruyor diye olmuyor. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte özel bir tarif yapıyorum. Niye gözükmüyor? Ya! Ee, arkadaşlar bakın, ben size böyle bir tarif yaptım. Tarifimi e, söylüyorum. E, bakın şimdi. Bunu e, bu yufka çık, çıtır ekmekten yapılıyor. Karpuz bir de yoğurt kullandım. Bunu e, tarifini evde deneyebilirsiniz. Şimdi yiyorum, bakalım tadı nasılmış. Karpuzundan da almak lazım. Kendi ellerimle yaptım. Emeğim boşa gelecek, yok gidecek. Kafa yok bende. <laughs> Kafa kalmadı. Güzel ama yoğurt birazcık eşkimiş. Uuu, ağzım sulandı. Ta çok lezzetli arkadaşlar. Siz de deneyin. Bunu YouTube'a yükleyeceğim. YouTube'a yüklediğimi sakın söylemeyin. Ve e, karpuzları biraz büyük kesmişim de. <laughs> Arkadaşlar bakın, bunun tadı öyle bir lezzetli, öyle bir lezzetli ki. Ben bu kendi ellerimle yaptım. Ee, kendi ellerimle yaptım yemeği, daha doğrusu e, özel tarifimi diyelim. Ee, on üzerinden bin dokuz yüz doksan beş. Hadi. Kanala abone ol, videoya da like at. Ee, bir de aşağıdan yorum atarsanız çok sevinirim. Öptüm bay, öptüm say. Hadi bay bay.